Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta parkur oyununun yanımda Aydın, Aydın abi demiş, pardon alıştım. Alper abi var, Ali Aydar var ve Kerem var. Beyler hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi uzun zamandır oynamıyorum. Bir ay falan olmuştur. Bir ay değil dedim, bir yıl. Parkuru oynamıyorum. İçimden parkur çekesim geldi bir an. Dedim bari çekeyim. Bayağıdır oynamıyorum zaten. Unutmuşum şu parkuru ya. Eldivensizim. Game over hesabım çalındı arkadaşlar maalesef. Artık yeni hesapta yeniden sıfırdan başlıyoruz abi. Bu seri olacak yani, öyle söyleyeyim. Klavye sesi geliyorsa kusura bakmayın, tabii ki abanmam lazım. Duvara tırmanmam için falan. Neredesiniz?
Kuleye çıkıyorum şu an. Sen neredesin?
Hangi kule çıkıyor?
<laughs> Kocaman bir kule var.
Ben daha giremedim.
beş level'ım oldum mu ben? Yok, olmamışım. Şöyle bir beleş taklamız var. Unutmamışım hala ya oyunu.
Sen neredesin?
Ben bayağı ben ilerliyorum. Vallahi ben ilerliyorum yani, ben acımıyorum, ben ilerliyorum. Bu görev neymiş ya? Pet. P from mu? Pat pet. Ha. Şu. Evet. beş level oldum, eldivenim açıldı. Yeni eldiven. Baştan başlıyorum tabi arkadaşlar. Kötü demeyin ha sakın. Yeni başlıyorum ben bu işte.
Arkadaşlar bu arada Discord sunucumuza gelin.
Ah.
Sen linki koyarsın.
Koyarım zaten, an öldüm. Bayağı unuttum oyunu ya. Tuşlamaları unutmuşum. Basamıyorum artık şu şeye. Ben buradan buraya yetişir miyim? Yetişirim aslında. Ben buraya hep geçiyorum.
Yetişirsin. Neden yetişmiyorsun?
Uzun zamandır oynuyorum ben. Buraya geçemezsem zaten ağlarım. Şimdi ben buraya çıkar mıyım? Bence çıkarım. Çıkarım ya, aynen. Şimdi buradan buraya gidiyoruz.
Ben kayboldum şu an. <laughs> Ben şu an kayboldum.
Ben kayboldum abi. Ama ben kayboldum yani. Ya benim beni bulabilecek bir tek Aydın abi var. Tabi o da aramızda değil şu anda. Aydın abi resmen beni kovalar yani. Eldivensiz bile.
Aa,
iki level oldum. Combo level'ımız iki. Güzel.
Bu arada level beş oldum sunucuda.
Güzel. Tamam. Veririm hakkını, bekle. Veririz videoda sonra. Ben niye buraya atladım mal gibi? Şimdi ben buradan inemeyeceğim. İnerim lan, şaka. Niye inemiyorum ben salak?
Sa- kend, sana sormalı.
Ben tutorial'dayım valla. Oradan koştum buraya kadar geldim ben. Advanced tutorial'da mısın?
Beyler V I P açayım mı? Robux.
Var var mı?
Sana sesleniyor şu an. Chat'te biri sana sesleniyor.
Ha.
Oha.
YouTuber'ız diye herkes toplanıyor.
Boş ver ya onu.
Bir dahaki video M J Break oynar mıyız? Çekersek.
Olabilir, bilmiyorum.
Olur.
Çekersek.
Olur.
Arif şey yapmıştı. Fatih'in hesabını falan.
Bence olur yani. Neden olmasın?
Fatih'in hesabını ben dizmedim oğlum. Fatih.
Kimin hesabını Robo işte ya.
Aa! Önüme on bin şey çıktı ya, point var ya.
Kerem ne isteyen?
Hesap çalmaya çalışıyor ya bu arada, biliyorsunuz değil mi? Premium vereceğim.
Gelemiyorum ya.
Ee, kanar, kanarım ben. Ha, çok çok.
<laughs> Kerem öyle birisi değil ya. Çalmaz.
Hayır onu demiyorum oğlum, chatten birisi diyor. Kerem!
Efendim.
Oğlum videonu izledim, elli bin lira almışsın lan maşallah. Zor.
Hayır hayır düştüm.
Ama banlandım.
Aga be, vallahi mı?
Vallahi.
Oğlum banlanmasaydım senden para isteyecektim lan.
Kerem yalanını yesinler.
Vallahi billahi banlandım ve kalıcı olarak.
Ya yürü, elli bin T L nerede veriyor YouTube?
Altımızda uzaylı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ta easter egg'e kadar geldim.
Belki şu an bir milyon olana rahat veriyordur elli.
Gördüğünüz gibi şeyimizi aldık. Kombom gidecek lan. Vallahi gidecek ha.
Ona dönsek mi ne yapsak? Ben bulamıyorum sizi.
Sen beni bulamazsın. Ne kombom gitti.
Beyler iki dakika geliyorum.
Sah ben geldim. Hmm. on iki bin point'e bastım. dokuz level oldum. Nice. Eldiven açılmaz tabii ki ya. Eldiven niye açılsın? Arkadaşlar bu arada hızlı yani size şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim aynen. Hmm, nasıl diyeyim size? Eski ayarlarımı yapıyorum şu anda. Eski ayarlarım var burada. Vallahi ya eski ayarlarımla oynuyorum ya. Vallahi bayağı oldu ya. Ne kadar oldu lan oynamayalı? Bayağı olmuştur. Hatırlamıyorum şu anda.
En son Ahmet var ya. Onu diyordun galiba.
A
Şey artık benim. Spa, spawn'a gel, spawn'a. Başlangıç noktasına gel bari.
Artık videolarda Alper abiyi göreceksiniz.
Baştan başlayak.
Gel buradayım gel. Neredesin sen, neredesin? Spamdayım ben, sen yoksun.
Bekle beni. Heh, geldim.
Düştüm zannettin değil mi? Gel buradan buradan.
Sen lan. Dur.
Oğlum burayı ben eldivensiz geçer miyim lan? beş level eldiven. Sizce geçer miyim? Deneyeceğim.
Bence geçemezsin ya.
Hadi bakayım. Ne oldu? Ne oldu? Vallahi geçtim. Hem de tekte geçtim. Ben unutmam oyunu abi. Kafamı çarptım bir dakika.
Çok hızlısın kardeş.
Aa! Ben mi?
Vallahi öyle. Ya da ben noob'um.
Sen yavaşsın. <laughs> Ben hızlı değilim.
Vallahi bu oyuna yeni başladı. <laughs> Ben noob'um.
Sen yenisin.
Aynen ya, noob'um ben ya.
Sen yavaşsın abi. Ben hızlı değilim, sen yavaşsın.
Ben noob'um ya.
Ben yeni başladım tabii noob olacağım.
Sonra ne oynayacağız mesela? Ne var aklında?
Allah. Kerem'den ya da Ali'den isteklerden.
Chat'e bak.
Lan dur. Ne D C'ye mi bakayım?
Hayır, Roblox chat.
Oğlum dur, olur chat. Ha yazdın mı oğlum? Yazmamışsın. Yat.
Ya hayır, Only Zoomer kanalının adını adını Ecel diyor.
Beyler YouTuber, e, ay YouTuber diyorum, jailbreak çekelim.
Ha. Beyler durun ben biraz bir dolaşayım diyecektim de neyse. Biz şimdi aynı jailbreak mi çekelim? Onu mu istiyorsun?
Evet.
Bende
Oğlum oyun...
Yok.
Steam var valla.
Kerem'de V I P var hem de. Jailbreak.
Kerem yalnız paranı alırım söyleyeyim.
Nedenmiş?
Fakiriz oğlum. Bay oğlum oynamıyorum ben jailbreak ama istek
Tamam tamam.
Pardon beyler, bir işim çıktı da.
üzerine çekeceğim.
Oğlum para mı istiyorsun jailbreak'te?
Şaka yaptım oğlum. Video için girdim oraya.
Abicim ben zenginim, ben zengin.
İki dakikada daha zengin olurum çünkü duffel bag'im var.
Aynen ballı ya. Game Pass.
Zenginisin sen.
Kerem Double Back Game Pass değil mi?
Evet.
Ben Duffel, em, Duffel Bag ve şey isterim. Mobil garaj daha iyi ya. Çok iyi.
Ben de V I P hariç ettim var.
Abi garajı ne yapacaksın oğlum?
Bence gelin jailbreak çekelim ya.
Çekeriz şu video bir bitsin. Ya dolaşıyorum yani, başka bir şey yapacak yok. Konuşacak da bir şey de yok.
Tamam.
Oğlum biraz siz konuşun lan.
Arkadaşlar video...
Sana söyledim ama böyle bir şey çekek dedim.
Oğlum bağırmayın lan.
Sen bunu istedin kanka.
Pardon.
Sakin ol oğlum. Deli misiniz? Dur ben size sesini kısayım ya.
Ben var burada. Egemen bizden mi?
Türk selfie.
Kim?
Dur şuraya bir geçeyim ben.
Hoppa! Ha, öl ölüyorum ya. Niye öyle?
Hadi. Hadi. Hayır ya.
Kurtar beni.
Dur geçemedim, bekle. Ah. Heh, çıktım. Ya ben çanta istiyorum ya. Bu çanta yok. Yemin ediyorum. Benim bakın. Ben bir yerde her zaman çanta bulurum arkadaşlar. Gelin size orada da göstereceğim. Gelin. Çanta bulma yeri göstereceğim size. Bazen olur bazen olmaz. Gelin şimdi izleyin. Bakın ben buradan bazı serverlarda hep rar buluyorum. Rar. Atlayabilsem Allah'ın izniyle atlayamıyorum da. Çünkü unutmuşum shift. Gitmiş elimden. Tamam. Devam ediyoruz. Buradan ölmeyiz. Işığımızı bir açalım tabii ki. Şimdi geldiniz. Buradan geldiniz buraya. Burada spamlanıyor arkadaşlar. Yani e, yalan söylüyorum, söylemiyorum. Buradan bazen bag spamlanıyor. Hani ben buradan bag buluyorum arada sırada. Galiba bu serverda bag yok. Almışlardır ya.
Dur Kerem. Kerem dur. Kerem bizden mi?
Kerem mi? Kerem bizden.
O Kerem Bey. Buradan nereye gideceğiz Kerem?
Bilmiyorum, rastgele.
Ben bu oyuna sinirimi atıyorum buraya girersen.
Gizli bir adam. Sana G T A beş San Andreas.
Buradan sonra bence abone olsunlar. Değil mi? Like atsınlar. Buradan sonra.
Olabilir.
Arkadaşlar o kadar uğraşıyoruz yani, bir like'ınızı alırız.
Adam.
<laughs>
Adam görün adam.
Kerem ölüyorum ben Kerem. Nasıl yapıyorsun Kerem?
İşte öyle yapıyoruz.
Ha, Kerem.
Bende kim yarışmak ister?
Nasıl yapıyorsun?
Kerem şu an gıcıklık yapıyor. <laughs> Söylemiyor.
Bende kim yarışmak istiyor? Kim benimle yarışacak?
Kerem söyleyecek mi?
Shift basacaksın tam inerken.
Ananı satayım. Kafamı mı vurdum ben ya? Nereye vurdum ben kafayı? Vurmamışım.
Ölüyorum yine.
Küfür ediyor.
Tam inerken shift basacaksın.
Dur ben onunla vul oldum.
Tam değmek üzereyken.
Onunla vul oldum. Bir şey açılmamış.
Zaten değmek üzereyken. Aa, olmuyor.
Beyler ben de oyuna girmiyor.
Girmiyorsa senin sıkıntın.
Bekle Kerem, bana yol göstereceksin. Orada bekle beni.
Şu spamına gideyim ben ya. Spamları açayım tek tek.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Tamam, bunu da açtım.
Şey
Güzel. Gördüğünüz gibi Northern State'i de açtım.
Aa, yine öldüm.
Aa, ay.
Bence
Çok kötü düştüm.
o videodan sonra bence bir şey break atılır ya.
Ondan sonra da başka bir oyun çekeriz.
Geliyorum.
J
Hayır, <laughs> düştüm. Ha, video çok kısa olacak. Alper abi konuş biraz. Ne diyeceksin? Neler?
Allah ne diyeyim?
Seni o kadar videoya aldık bak. Ha, bunun reklamını da yapalım hazır videodayken. Üzerimde saat üniforması. Arkadaşlar, askeriyemiz var. Tabi benim değil, Alper abinin de değil. Yusuf abi bu videoyu izliyorsan e, değerimizi bil bak. E, gruba adam çekmeye çalışayım. Arkadaşlar, S A T komandoları grubuna katılmayı unutmayın.
<laughs> İzlemez o.
Tamam mı? Bu benim askeri grup değil, Yusuf abinin. Orada doya doya eğleniyoruz.
Şey, e, Yusuf'un
Yusuf abi diyorum abi.
askeri ya.
Ya Roblox'ta askeri arkadaşlar yani. Gelmeyi unutmayın gruba. Her gün eğitim yapılıyor. Aktiflikler bayağı. Bir on yedi kişi falan aktiviz. De benim bu Valorant niye yaptı?
Yine ölüyorum ya. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Abi o, o senin sıkıntın.
Sinir oldum. Aynen. Noob'luğum benim.
Uf, çıktım. North. North kuzey dedi ama lan. Benim İngilizcem yok fazla. Alper abi.
Evet.
Evet.
Ha tamam.
Biz Kerem'le aynı okulda olduğumuz için İngilizceden em, aynı sınıflardayız.
Kore'den gelsin aklına.
Yani şeyde en iyi sınıftayız.
Yani Kerem kötüyse <laughs> o da kötü. <laughs>
<laughs>
Çok güzel ama bu. <laughs> Kusura bakma.
Evet.
Ay ay. Spek.
Ama dersi kaynatan çok kişi var yani.
Sen bizim okulu
Full
Çok
göreceksin. Bizim
kaynatıyor.
bayağı bayağı kişi var.
okulu değil, sınıfı göreceksin. Biz bir de ben bir de sekize gidiyorum.
Ben bir gerildim, atlayacağım şimdi. Allah.
Kerem o sen o-
Ben bunu sevmiyorum ya.
Benim çok gıcık olduğum hocalar var bizim okuldan ya. Eğer Ege izliyorsan bu videoyu kardeşim.
Benim de.
Ee, hadi. Tut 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 tut. Vallahi tuttu.
Haydar söyle bakayım.
Ne?
Sevmediğin hocaları.
Sen söyle lan.
Dökül.
Sen söyle lan.
Dökül.
Sonra okulun sayfasında hocalara ispikleyeceksin. <laughs> Yemezler.
G G.
<laughs>
Neyse spam gelin video bitirelim olur.
Aynen. Abi çok konuşmadık. Discord adresimiz var.
Spam ne alaka?
Ee, Discord adresimize katılmayı unutmayın abi.
Lan en yüzde elli ben konuştum ya.
Tabii lan, ben aklıma bir şey gelmiyor benim. O yüzden ben sesli video atmıyorum ben.
De gelmiyor.
Siz yüzde on altı ya da on yedi konuştun. Üçünüz.
Çünkü ben sesli video
Bizde.
Tamam, bir saniye.
çekmiyorum.
Bunu bunu düzeltelim mi?
Konuşacak bir şey yok.
Beyler.
Ağzını sıçayım. Dur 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 dur.
Aha internetim gitti.
İnternetim G G benim.
Disconnect dedi, bir dakika. Video bitirin bari.
<laughs> Neyse.
<laughs> Bari arkadaşlar. Ee, hazır disconnect demişken videomuzu da bitirelim. Ee, size seviyorum. Bugün sesli video geliyor.
Bence ikinci video gelsin bugün.
Evet arkadaşlar.
Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Yakın zamanda Roblox grubum açılacak.
Açıklamaya koyarsın. Açıklamaya koyarsın linkini.
Koyacağım.
Liki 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 liki.
Yakın zamanda Roblox grubu açacağım.
Ligi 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 ne ya?
Can... Ya! Furkan, Furkan abiye benzedim şimdi. Yakın bir zamanda Roblox grubum açılacak. Alper abi sağ olsun, o destekleyecek beni. Değil mi abi? Hadi.
Evet inşallah.
İnşallah. Yani o yüzden katılmayı unutmayın. Discord'umuzda her zaman çekilişlerimiz var. Bir hafta, hafta bir haftada bir kez yetkili çekilişimiz var.
İnşallah sizin, sizin beğenileriniz izle bence onların izlemeleri ve beğenmeleri bu grubu açmaya lazım olacak.
Bizim için evet. Her beğeni bir Robux arkadaşlar. Her beğeni için, Roblox grubu için lazım olan bir Robux'unuz.
Her birine bir nitro.
Hadi Discord. Ya bilmiyorum. Korona bir bitsin de.
Bence bugün
Her like bana bir Robux.
bence bugün ikinci video gelir.
Olabilir, gelir vallahi.
Her like Haydar'a bir mikrofon. Bizim sağır olmamamız için.
Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum.
Her, her like bana bir Robux, hesabım iğrenç oldu.
Allah'ım, mikrofonu ağzıma soktum bak şimdi, delirteceksiniz beni.
<laughs> Yapmayın oğlum, vi- videodasınız. Susun biraz.
Şimdi e, videoyu bitiremedim ya.
Tamam.
Oğlum kafayı yiyeceğim lan. Vallahi bitiremedim. Beynim yanıyor şu anda.
<laughs>
Heh, bitireyim. Nerede kalmıştım? Ha, şu korona bir bitsin, o zaman ben bayağı bir şey yatıracağım Roblox'a, Discord'a, Discord falan alacağım.
Aynen.
O zaman ne grubumuzu açılır ama korona bitene kadar bir yıl sürecek. Tabii ki bilmiyoruz korona ne zaman bitecek. Bu arada evde kalmayı unutmayınız arkadaşlar. Evde her zaman hayat var.
Hashtag neydi?
He?
Hashtag evde kal.
Arkadaşlar evde kalın.
Hashtag evde kal arkadaşlar. Onu ekleyeceğim başlığa böyle. Hashtag evde kal diye. Evde hayat var. Evde kitap okuyun, işte bir şeyler, bilgisayar oynayın, telefon, telefonunuza bakın, yemek yiyin. Eğlenin kardeşinizi, abinizi, ablalarınızı.
Ders yapın, test çözün.
Güzel. Oradan da geldi. Test çözün arkadaşlar.
<laughs> Sustur üstünü.
L G S sekizler için önemli.
Aç.
Ve bizi ve yani bizi izleyin.
Benim için de önemli L G S. L G S benim için de önemli. O yüzden L G S çalışmak biraz zor oluyor. Ne zaman sınav bilmiyoruz.
Kerem'in Kerem'in kanalında yoksun linki.
Koronamız var.
Sus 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 sus.
Siz oğlum reklam almayın şuraya ya. Koyarım.
Sansür atarsın.
Sans.
T M T
Neyse. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bugün iki video gelebilir. Bilmiyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hadi.
Bye.
Kim?